Merhaba. Bugün size Bavaria Cruiser otuz iki fit yelkenli tekneyi tanıtacağım. Biz Dem Denizcilik olarak yelken eğitimlerimizi bu teknede yapıyoruz. Öncelikle e, kıç taraftan başlayalım. Teknemizin kıçtan görünüşünde iskele taraf, sancak taraf, yani Türk bayrağının olduğu taraf, sancak taraf ve tam köşe olarak sancak kıç omuzluk yönü. Teknemizin kumanda mahalli, havuzluk, dümen, elektronikler, yani elektronik kontroller, elektronik harita ki biraz sonra detaylı olarak göreceğiz. Teknemizin direği hemen direkten kıça doğru gelip iki eşit parçaya ayrılan kıç ıstralya, direği kıça doğru bağlayan halat. Teknemizin direğinin hemen tepesinde rüzgar yön göstergesi, yani okun ucu rüzgarın geldiği yönü gösteriyor. Mekanik bir gösterge. Çok da faydalı. Hemen yan tarafında V H F telsiz anteni var. Ön tarafında rüzgar hızını ve yönünü gösteren anemometre var. Direkten aşağı doğru gelirsek direğe bağlanan parçaların adı gurcata ve direği her iki yana bağlayan halatların adı da çarmıh ya da çarmıh da denebiliyor. Ee, birinci gurcatanın altında gene teknemizi sancağa ve iskeleye, yani direğini sağlamlaştıran, bağlayan tel halatları görüyoruz. Gene birinci gurcatadan aşağı doğru e, <clears throat> ince halat olan salvoları görüyoruz. O salvolarda e, ülke bayrağı ya da haberleşme flamaları toka edilebilir. Şimdi teknemizi dıştan bu şekilde gördükten sonra içine doğru nasıl gireceğiz? Önce platformun nasıl açıldığını görelim. Halatımızı fore ediyoruz. Ani yük binmemesi için yavaşça halatımızı fore ettik. Teknemize geçtik. Kıç platformdan. Hemen kıç üstündeki <clears throat> bölümü tekrar anlatıyorum. Dümenimiz, elektronik haritamız, chart plotter'da denen elektronik haritamız, e, pusulamız ve rüzgar göstergelerimiz. Bu pusulamızın kumandasının içinde aynı zamanda otopilot da var ve manyetik pusulamız. Burada <clears throat> gördüğümüzde yalpa müşürü dediğimiz sancağı iskeleye tekne ne kadar yatarsa onun açısını gösteriyor. Makine kumandamız burada. Makinemizi çalıştıralım.
Makinamız Volvo Penta. Makinamız çalıştı. Mutlaka egzoz çıkışından aynı zamanda dumanla beraber, yani egzoz gazıyla beraber suyun çıktığını görmemiz lazım. Ya bu kapalı bir sistem. Soğutma e, <clears throat> suyunun, yani devir daim olarak çıktığını gördüğümüz anda sistem düzgün çalışıyor anlamına gelir. Herhangi bir şekilde e, dolap dümende aktarma organlarında meydana gelebilecek bir arıza durumunda teknemizin dümensiz kalmaması için yedek dümenimiz var. Yedek dümen kolumuz, yani yekemiz. Buradaki dişi kısmı oradaki erkek kısma, yani uygun yerine oturtuyoruz. Ve ondan sonra iskele ya da sancak yapacak şekilde teknemizi yedek dümenle kullanabiliriz. Teknemiz gördüğünüz gibi marinada yüzer iskeleye sancaktan ve iskeleden halatlarla bağlı olarak, baştan da tonoz almış olarak kıçtan kara pozisyonda duruyor. Buradan herhangi bir şekilde avara etmeyi düşündüğümüzde provaya doğru ileri hareketle çıkacağız. Şimdi teknemizin yelken donanımı dahil, ana yelken bombası, arma dediğimiz, selviçe dediğimiz bütün donanımları Nevzat Hocam anlatacak.